Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba anneciğim, bize ne göstereceksin bugün? Spider-Man'in kırmızı arabası. Batman'in turunda mı kayacak acaba? Hadi bakalım. Güzel kaydı. Şimdi Batman'in arabalarını kaydı.
Kaza yaptı.
Oo, maalesef kaza yaptı. Bunu kenara çekiyoruz.
Tamir olsun.
Tamirciye gidecek. Batman'in arabalarını göster bize. Oo, kedi kedi çocuğun arabası gidiyor Batman'in tırında.
Kenardan, kenardan kaydı. Bu da kaza yaptı.
Kenardan. Oo, bütün arabalar kaza yaptı. Şimdi yeni arabaya geçelim.
Bu, bu da tamir olsun.
Tamam, sen de tamirciye gideceksin. Oo, burada tamirciye gidecek arabalar duruyor. O ne? Şimşek McQueen'in arabası mı? Ay, arkadaşı.
Bir sefer, bir sefer bu kaza yapmadı.
Evet, kaza yapmadı. Nasıl kayıyor? Bir kaydırabilir miyim? Hmm, çok güzel kaydı aşkım. O ne? Batman'in lacivert arabası. Pat. Aa, çocuklar yanlış yerden gidiyorsunuz. O yüzden düşüyorsunuz. Bakın. Ben size yolu göstereyim. Bakın buradan kayacaksın. Hop. <laughs> Gördünüz mü? Çok güzel kaydı. Oley. Evet, şimdi Batman'in sarı arabası kayıyor. Aa, o da kenardan gidiyor. Evet, sarı araba da kaza yaptı.
Bu da tamirciye gitti.
Bunun da tamirciye gitmesi gerekiyor. Ben bunları bir kere kaydırabilir miyim? Çok güzel buradan kaymak.
Evet.
Hoppa! Batman'in arabaları kayıyor. Bir de bu kayacak arkadaşlar, bakın. Hoppa! Çok... <laughs> Birbirlerine çarptılar. Çok güzel. Şimşek McQueen'in arkadaşı ve Hot Wheels arabası geliyor. Kedi çocuğun. Paf! Kaza yaptı, gördün mü?
Pop.
Paf!
Pop.
Paf!
Pop.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir daha video çek, bir daha video.
Tamam. Selam arkadaşlar. Bakar mısınız? Rüzgar Gülü rüzgarla birlikte dönüyor. Hop. Ay. Araba.
Aa, arabayı aldım.
<laughs> Evet, arabayı aldın. Bunu sana ki...
Ay, ağaç geçmiyor.
Evet, bunu sana kim almıştı hatırlıyor musun?
Eva.
Oo, hatırlıyorsun, evet, ev almıştım.
Ona vermiştim.
Evet, onun da vardı. Selam arkadaşlar. Batman'in arabasını parka getirdik bugün. Ne yaptıracaksın Batman'in arabasına? Keloğlan da sallanmak ister mi acaba?
İşte.
Ya da salıncaklarda kaydıraktan da kayabilir. Oo, mor salıncağı mı seçti?
İşte. Evet.
Sen, sen mi bineceksin, o mu?
Ben mi?
Tamam, hadi bindir. O, sen de onu kucağına al. Ya da sallamak istersen sadece onu salla.
Heh, salla bakalım. Batman'in arabası sallanıyor musun?
Hızlı mı yavaş mı?
Çok hızlı istiyorum.
Tamam. Onlar ne?
Sinek onlar. Sinekler gözüküyor mu? Of, bir sürü sinek var. Sinekler kaçıyor.
Ay.
Ay, Batman'in arabası sallanıyor. Keloğlan çok hızlı sallama Batman'in arabasını, tamam mı? Tamam, hiç merak etme. Hop, hadi sıkıldı galiba Batman'in arabası.
Yeter mi?
Yeter, inmek istiyorum. Kaydıraktan kaydır benim.
İyi.
İniyorum. Hadi koş kaydıra. Çıkıp kaydır. Oo, dön dönden atsan var ya ne kadar hızlı kayar biliyor musun? Hadi çık bakalım. Evet, Batman'in arabası şimdi yukarılara kadar tırmanıyor. Dön dönlü kaydıraktan kayacak. Kahverengi dön dön kaydırak. İlk o mu gelecek? Hop. Oo, sallandı. Hadi bakalım gönder gelsin. Oo, of, çok hızlı kaydı. Sıra İsmet Eymen'de. Sen de geldin. <laughs> Yuhu, çok eğlenceliydi. Hadi gidelim şimdi. Şey, gemili parka gidelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Koş babanın yanına. Evet, Batman'in arabası geliyor. Bir, iki, üç. Of, çok iyi kay.
Diğerinden kayacağım.
Bir daha mı kayacak? Hadi dön dönden kaydır şimdi.
Tamam.
Şu, ma şu yeşilden çok güzel kayar en tepeden.
Nereye lan? Ama düşme tehlikesi çok yüksek bu arada.
Bırak. Woo, Batman hoş geldin. İçinde Batman mi var bunun? Çıkacak değil mi eve gidince? Merhaba komşu komşu.
Evet bu arada şey
Siz gelin.
Tren içine mi girdin sen? Baksana kocaman tren içine girdin. Sen mi kullanıyorsun?
Siz bana gelin.
Tamam, geldik. Nasılsın?
öyle değil.
Yani buradan gelin bana gelin.
Aa şöyle bir şey de var lan.
Ay, orası benim için çok küçük. Ben orada kafamı bile kaldıramam.
Oğlum en iyisi bu.
Nasıl geleceğim? Baban gelsin olmadı.
Adam geldi.
Bir, iki, üç. Geliyor.
Alıştı.
Uf, evet evet.
Araba yola alıştı.
Alıştı. Toprak yola girdi. Al bakalım Batman'in arabasını.
Gitseydi ölerdim ben onu.
Evet, gitseydi alırdın. Al bakalım. Evet, şimdi Batman'in arabası yokuş aşağı inecek. Bakalım inebilecek mi? Bir, iki, üç. Aa! Wow! Tak! Gel buradan da indir. Buradan da kaydır arabanı. Düz kaydır.
Öldü mü?
Takıldı. Çimenlere takıldı. Kaza yaptı. Tamir et ve kaydırmaya devam et. Burası düz.
Yola koy.
Hadi bakalım. Ee, yanlış yere gitti.
Koş oradan da bir daha kaydır. Tam buraya gelsin.
Evet, düz bırak şimdi.
Düz bırak ortada.
Batman'in arabası geliyor. Hmm, çok güzel kaydı.
Bir daha.
Evet, Batman'in arabası yeniden kayacak. Hadi yeter o kadar. Bak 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 nasıl tırmanıyor. Evet, Batman'in arabası geliyor. Bu sefer tek seferde gelebildi. Wow! Hoş geldin Batman'in arabası. Yavaş koşma yokuş aşağı.
Yavaş yavaş yavaş.
Yeter o kadar. Buradan kaydır. Çok söz dinliyorsun. Bir, iki, üç. Geliyor.
Alıştı.
Uf, evet evet.
Araba yola alıştı.
Alıştı. Toprak yola girdi. Al bakalım Batman'in arabasını.
Gitseydi ölerdim ben onu.
Evet, gitseydi alırdın. Al bakalım.
Çık çık biraz ayakların çalışsın.
Tipini görüyor musun? O güzel tipini.
Aynen.
Habile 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 yürümesi.
Yamuk gidecek şimdi, kaza yapacak. Oo, yoldan çıktı yarış arabası.
Kaza yaptı.
Olmadı.
Ben gidemedim.
Git. Evet, al bir daha yola koy.
Tekrar gönder.
Onu yapalım mı?
Yapalım.
Tamam.
Hadi.
Siz vurun. Tamam.
Tamam.
Ne yapalım?
Onu alalım.
Tamam hadi.
Ha, şunu mu diyorsun?
Aa evet, hadi gel. Çalışıyorsa yaparız.
Konuşuyorsa yaparız. Hadi onu yapalım.
Tamam hadi. Şimdi biz burada yumruk atmaya gidiyoruz. Boks yapacağız.
Ya.
Diyorsun. Atabilir misin sen? Hadi dene bakalım. Atabilecek misin?
Deneyeceğim.